Bugün yine Midyat turuna çıkacağız. Arkadaşlar. Benim bisikletim bin watt on altı amperlik. Kaç kilometre menzili olduğunu soruyorlar. Bu tamamen kullanımınıza bağlı. Şu an mesela bir ile gidiyorum. yirmi bir kilometre hızım var. Eğer bu şekilde gidersem yaklaşık yüz elli yüz seksen kilometre arası bir menzil gidiyorum. Eğer pas iki dediğimiz ikinci viteste gidersem yaklaşık yirmi beş ile otuz arası kilometresi oluyor hız olarak. Orada ise yaklaşık yüz kilometre menziliniz oluyor. yüz yüz yirmi arası. üç ile giderseniz yetmiş seksen arası. Yani ne kadar hızınız artarsa menziliniz o kadar düşüyor. Arkadaş indi mi acaba aşağıya? Aynen orada bekliyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kardeş?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyidir. Nereye gidiyoruz bugün? Süryanilerin bir e, lokantası varmış.
Evet.
Bir oraya gidelim.
Gidelim.
Burası hükümet konağı. Midyat'ın hükümet konağı. Hadi gidelim.
Evet, dinler ve diller kenti Midyat'ta hoşgörünün çok güzel bir örneği. Bu antik kafe. Gördüğünüz gibi önde bir branda var. Bunu güneş için çekmemiş. Ramazan aylarında bunu Müslümanların görmemesi için bir nezaket karşılığı bunu asıyor. Daha öncelerinde bu beyaz branda asıyordu ama bu sene güzel, daha güzel bir branda yaptırmış. Bunu her Ramazan ayında, Ramazan boyunca e, bu dükkanda asılı kalıyor. E, hoşgörünün çok güzel bir örneği. Süryani olmasına rağmen Müslümanlara büyük bir nezaketin göstergesi. Burada birçok e, dükkan var. Burada birçok lokanta var, kafe var. Gördüğünüz gibi. Sadece burası böyle bir uygulama yapıyor. İşletme sahibini bu güzel davranışından dolayı tebrik ediyoruz. İçeri girip bir şeyler yerdik ama bize niyetliyiz. Sadece burayı göstermek istedim. Ezidi mezarlığı varmış. Şimdi orayı görmeye gidelim. Çok tavsiye ettiler. Milattan sonra dört yüz seksen bir yılında yapılmış. Burada da mağara var. Zaten Midyat her yerin mağara olmasıyla meşhur. Yeraltı mağaraları çok. Burası manastırın devamı. Selahattin, burada köpek var gibi. Yanımda gel. Soluma geç, burada köpek var gibi. Ha, aynen. Az ileride köpek var. Köpekten kaçma, saldırırsa. Aferin oğluma.
Burası da eski Suriye kampı. Midyat gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken bir şehir. Yani şu an Ramazan ayındayız. Ee, öyle lokantalarına falan giremedik ama yemekleri de lokantalarda çok kaliteli. Oh, manzara harika. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Oo, bura tehlikeliymiş.
Ezidi mezarlığı. Gerçekten dedikleri kadar var. Güzelmiş. Ezidi Oyuklu ve Yenice Köyü Asri Mezarlığı. Harbup harabeleri. Nereden giriliyor? Şuraya bak. Orası açılıyor mu? Hmm, bu da dilek ağacı galiba.
Nerede de o eski tarih? Altında bakın dedi görünecek dedi değil mi?
Yani şuradaki taşlar var ya yüksek.
Bu mu?
Buradan ilginç bir tabela var. Cenaze töreninde silahla ateş etmek yasaktır. Şurada büyük bir mezar var. Sabri İğnek. İğrek. Ha, bayağı mum var ha.
Ne bakayım bakayım.
Her yer mum dolu. Mezarların çoğunda bu işaretlerden var, sarı. Harabya köyü. Şurada da yıkılmış bayağı harabe taşlar var.
Saray dedi ya.
Hmm.
Bir şey saray dedi galiba.
Oraya doğru mu gitsek acaba?
Değil mi?
Oraya doğru mu gitsek?
İlerleyelim oraya.
Ha. Oraya doğru gidelim. Şurayı yukarıdan gidelim. Burası saraymış önceden.
Bak şöyle görünüyor. Şey gibi.
Nerede?
Önünde var.
Yani şu ileride de bir vay. Bunlarda hiç şey yok ha, harç falan yok. Direkt taşları kitleyerek inşa etmişler.
Gel.
Şöyle. Genişliği de bayağı geniş.
Ama orada bir şeyler de var. Burada da var. Bak burası yıkılmış. Buranın üstü çökmüş. Obruk gibi şeyler var. He. Bence buraya önceden kilise filandı.
Benim bahsettiği yer burası.
Hmm. Buranın da üzeri çökmüş. Bak zaten orası örülmüş bak. Orası da kilit taşıyla örülmüş. Sonradan çökmüş belli bir yerden sonra. Mahzen miydi acaba burası? Şuradan devam ediyor. Bayağı geniş ama yıkılmış. Şu taraf duruyor, buranın kubbesi duruyor. Şu sağ taraftaki çökmüş.
Devamı burada.
Burası Yezidi mezarlığı. Önceden burada kilise, saray, manastır gibi şeyler varmış. Burada bayağı taş var. Adam dediğine göre bu taşlar normalde burada yokmuş. Zamanla yıkılmış.
Bir şey var mı konuşulmuş zaten.
Aynen.
Sarayı, kilisesi, her şey var.
Baksana buradaki çok taş var ama hepsi yıkılmış. E zamanında harç kullanmamışlar. Bayağı büyük taşlar ya. Zamanla nasıl bunları kaldırıyorlarmış.
Evet, bu.
Şu taşlara bak. Sanki ora, orada gidiyor gibi. Ha dur. Vay aynen.
Ya mum yakmışlar öyle. Mum mum.
Aa. Çantayı bir çıkarayım da geleyim ya.
Girme girme.
Hı, merak ettim. Kafamıza düşmesin bu taşlar.
Ben ben seni çıkaramam.
Ama yok ya, bunlar sağlam duruyor.
Baksana şu taşlara kocaman. Kilit taş. Bak orada kilit taş. Tek taş yarım daireyi oluşturmuş. Ha burada mum, ya, mum da yakmışlar ha. Ha orada da var ha, gidiyor.
Çakmak olur mu?
He?
Çakmak olur mu?
<laughs> Vallahi dua etmeyeceğiz.
Bayağı yakmışlar ama.
Bak burada mum falan yakmışlar yani. Bunlar ne? Salyangoz mu? Aynen. Ha, salyangoz var ha burada da. altı, yedi, sekiz tane salyangoz var. Gördüğüm. Allah Allah. Burası acaba kilise falan mıydı?
İşte bahsettiği kilise saray.
Ezidi mezarları. Zorlayıcı bir yokuş değil mi?
Evet. Ha böyle yavaş yavaş. Aferin oğluma. Aferin. Akıllı ol. Aferin. Böyle köpek gördün mü yavaşlayacaksın. Süratli gidersen kovalar seni. Selamünaleyküm. Hello, how are you? Ve Midyat.